İşleminin sonucu kaçtır demiş bize. Bak bu köklü ifadeye dikkatli baktığımızda toplama ve çıkarma işlemi var. Köklü ifadelerde bu durumdaki bir ifadeyi ben kökün dışına çıkarabiliyor muyum? Bu şekilde mümkün değil. Şimdi gelin bak köklü ifadenin içindeki sayıları inceleyelim bak. Sayıları incelediğimde beş bölü dokuz bana beş bölü üçün karesini hatırlatıyor. Artı demiş kırk dokuz bölü on altı bana yedi bölü dördün karesini hatırlatıyor. Eksi demiş otuz beş bölü altıyı yazmış. Bak şimdi sayıları incelediğimde iki tane sayının karesini toplamış. İki sayının karesini topladığımda bak arada da bir çıkarma işlemi var. Bu benim aklıma hemen bak a kare artı b kare eksi iki a b'den, yani neydi bu? Bu bizim tam kare açılımlarımızla ilgiliydi, tamam mı? Bu ifade bana direkt tam kare açılımını hatırlatmış oldu. Bu ifadenin sonucu aslında ne? Aslında ne bak bu a eksi b'nin karesinin açılımı değil mi? Bunu da bu kare açılımı da bu soruya benzetmemiz gerekiyor. Bak soru da bize, rengimi değiştireyim. Soru da bize beş bölü üçün karesini vermiş değil mi? Bak artı yedi bölü dördün karesini vermiş. Eksi ne yaptım? iki ile çarptım. Birinci ve ikinciyi çarpıyorum. Neydi? beş bölü üç çarpı yedi bölü dörtmüş. Bak çarptığımda buradaki ifadeye bak. iki çarpı ne geldi? beş ile yediden otuz beş geldi. Bölü üç ile dörtten on iki geldi bak. on iki ile iki sadeleştiğinde otuz beş bölü altı geldi. Yani sorunun kendisi gelmiş oldu. Demek ki neymiş bu? Bu ifade aslında soruda bize verilen bu ifade aslında beş bölü üç eksi yedi bölü dördün karesini istiyormuş bizde. Yani sorumuzun aslında bize sorduğu kök içinde beş bölü üç eksi yedi bölü dördün karesini istiyormuş bizden. Bak şunu sakın unutma. Köklü bir ifadeyi dışarı çıkarırken kökün dışına mutlak değer içerisinde çıkar. Bak mutlak değer içerisinde çıkarmazsan soruyu yanlış çözersin. Bu ifadeyi ben mutlak değer beş bölü üç eksi yedi bölü dört olarak çıkarmak zorundayım. Çıkardığımda hemen işlemimi yapayım. Bunu dört ile bunu üç ile paydaları eşitlersem ne gelecektir? Buradan yirmi eksi yirmi bir bölü on iki gelecektir. Mutlak değer içerisinde ama. Mutlak değeri unutma. Buradan sonuç ne gelecektir? Eksi bir bölü on iki ama mutlak değer içerisinde. O yüzden cevabım bir bölü on iki. B seçeneği gelecektir. A seçeneğini atlama.